Merhaba arkadaşlar. Bugün boya yapıyoruz. Damla Hanım ustabaşı.
Merhaba arkadaşlar.
Hayalinizdeki tatili yaz fırsatlarıyla yaşamak için ne olsun isterseniz. Tatil budur.
Hayal, şu kenarları boyama, ben boyayayım.
Arkasını
Hayal, sen ne yapıyorsun? Hayır, arkaya gerek yok. Yanında boyayacağız.
Ve damla
Hayal, çok güzel boyuyorsun maşallah.
Anne, burası nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Harika olmuş. Yani muhteşem. Üstü ablanın boyadığı yeri elleme artık.
Vururum seni.
Ellemedim ki. Benimki daha güzel oluyor ama.
Sen yap, ablan ikinci katı geçer üstüne. Sen zemini hazırlamış olursun.
Elim fırçasıyla şu kenarları girmemiz lazım ama.
Ben yaparım. Sen burayı yap tamam mı? Ben öbür yeri.
Hayır. Aman diyeyim. Hangi öbür yere?
Şurayı yapayım ben.
Sığacaksın mı oraya? Gitsene.
Sığarım, sığarım.
Tamam canım.
Tamam, ittir ver abla şuraya da.
İttir şuraya.
Gir be.
Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş.
Çok güzel, mükemmel. Zaten sen boyamasaydın olmazdı bu iş. Siz mükemmel bir ustasınız.
Evet, ben ustayım. Damla da usta.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz boyamaya. Hayal aynı zamanda ödev yapıyor. Ne yazıyorsun aşkım?
Ne?
M. M. H. N.
Ne? Anne, nasıl oluyor?
Ver tutsana gerçekten. Çok sıkıntılı bir
Anne, nasıl oluyor?